Olaylar anlatılırken tarihi gerçeklere bağlı kalınmaması, yaşananların çok farklı ifade edildiği garip örneklerin ortaya çıkmasına yol açıyor. Öyle örnekler var ki galatı meşhur ifadesi yetersiz kalıyor. Haydi beraber göz atalım. Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz.
Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit Han, saltanatı süresince tek karış toprak kaybetmedi.
İkinci Abdülhamid'in saltanatı süresince Osmanlı İmparatorluğu'nun hiç toprak kaybı yaşamadığı iddiası bir hayli popüler. Bu iddia bazı siyasiler tarafından sıklıkla dile getiriliyor. İkinci Abdülhamid'in Osmanlı'ya hiç toprak kaybı yaşatmadığına inanılsa da tarihi gerçekler aksi yönü işaret ediyor. Osmanlı İmparatorluğu İkinci Abdülhamid'in otuz üç yıllık idaresi süresince Tunus, Girit, Mısır, Kıbrıs, Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan, Bosna Hersek, Niş, Teselya, Kars, Batum ve Ardahan'ı kaybetmiştir. Ayrıca Somali Birleşik Krallık tarafından, Habeş eyaleti İtalya tarafından işgal edilmiştir. Kuveyt'e özerklik verilmiş, Avusturya'da Bosna Hersek'i ilhak etmiştir. Kaybedilen toprakların yüzölçümü bugünkü Türkiye Cumhuriyeti topraklarımızın yaklaşık iki katıdır. İkinci Abdülhamit döneminde Osmanlı İmparatorluğu sınırlarında değişimi gösteren karşılaştırmalı harita bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz dokuz döneminde Osmanlı Devleti'nin toprak kaybını açıklıkla gösteriyor. Ülkelerin Osmanlı Devleti'nden ayrıldığı tarihlere ilişkin internette kabaca bir tarama yapılarak bile bu gerçek görülebilir.
Koruma Kanunu nedeniyle gerçekler konuşulamıyor. Mustafa Kemal Atatürk eleştirilemiyor.
Atatürk'ü Koruma Kanunu olarak bilinen beş bin sekiz yüz on altı numaralı Atatürk aleyhine işlenen Suçlar Kanunu yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz elli bir'de dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar tarafından onaylanmış ve otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli bir'de de resmi gazete tarafından yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu kanun Atatürk yaşarken değil, vefatından on üç yıl sonra çıkarılmıştır ve dönemin Başbakanı Demokrat Parti Genel Başkanı Adnan Menderes'tir. beş bin sekiz yüz on altı numaralı bu kanunda beş madde bulunmaktadır. Bu kanunun suçu tarif eden birinci maddesi şöyledir. Madde bir. Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret eden veya söven kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Atatürk'ü temsil eden heykel, büst ve abideleri veyahut Atatürk'ün kabrini tahrip eden, kıran, bozan veya kirleten kimseye bir yıldan beş yıla kadar ağır hapis cezası verilir. Bu suçları işlemeye başkalarını teşvik eden kimse asıl fail gibi cezalandırılır. Diğer maddelerde ise suçun örgütlü bir şekilde ya da basın yoluyla işlenmesi durumunda cezanın artırılacağı, hangi makamın işlem yapacağı ve yürürlük tarihiyle ilgilidir. Görüldüğü üzere bu kanuna göre Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret veya sövgü, Atatürk'ü simgeleyen büst, heykel ya da abidelere saldırı suçtur. Hakaret etmeden, sövmeden, sembollerini kırıp dökmeden elbette Atatürk'ü de eleştirmek mümkün. Ancak bazı kişiler sanki anlatacakları çok mühim konular varmış da bu kanun nedeniyle konuşamıyormuş duygusunu yaymayı seviyor. Sürekli ah o kanun olmasa diye başlayan cümleler kuruyorlar. Demek istedikleri şey şu kanun olmasa da Atatürk'e gönlümüzce hakaret edebilsek mi acaba? Onu da bilmiyoruz. Ama bu anlamsız ifadelerin tekrarı nedeniyle Atatürk aleyhinde işlenen suçlar kanunu gündemden düşmüyor.
Son padişah Vahdettin, Mustafa Kemal Paşa'yı milli mücadeleyi başlatma gizli göreviyle Samsun'a gönderdi.
Son Padişah Vahdettin'in milli mücadeleyi teşvik ettiği, desteklediği, gizli gizli para ve subay gönderdiği yolunda tek satırlık yazı, emir yok. Kendisinin de böyle bir ifadesi yok, Mustafa Kemal'in de yok. Vahdettin kendi beyannamesinde Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilmesine hükümetin karar verdiğini, kendisinin sadece o karara uyduğunu ve imza attığını söylüyor. Savaştan sonra hatırat yazan birçok subay ve bürokratlar var. Bunlardan padişah tarafından verilen özel görevle Anadolu'ya geçtim diyen bir tek kişi yok. Anadolu'ya para götürdüm diyen hiç yok. İyi ama savaş bittikten, işgal kalktıktan ve hatta Cumhuriyet kurulduktan sonra bu bilgiyi açıklamalarında ne sıkıntı vardı ki kimse bir şey söylemiyor, yazmıyor. Çünkü öyle bir durum yok. Padişahın milli mücadeleyi gizli gizli desteklediğini öne sürenler, başkenti işgal altındaki bir padişahın gizli saklı yapılması gereken işleri elbette açık açık yapamayacağını, Mustafa Kemal'in gizli görevinin milli mücadele başlatmak olduğunu iddia ediyorlar. Bu iddiayı doğrulayan kimse yok, tek satır belge yok, tanıklık da yok. Bu iddianın oradan oraya alıntılanarak ülkemizin en önde gelen Galat-ı meşhur yalanlarından biri haline geldiğini ifade etmek gerek.
Kurtuluş Savaşı'nda İngiliz kuvvetleriyle hiç savaşmadık. İngilizlere tek kurşun atmadık.
Kurtuluş Savaşı'nda sadece Yunanlarla savaşıldı. Kurtuluş Savaşı'nda İngilizlere tek kurşun sıkılmadığı iddiasını sıklıkla duyuyoruz. Kurtuluş Savaşı sürecinde Batı cephesinde İngiliz kuvvetlerle bir silahlı çatışma yok. Ama Doğu'da, Süleymaniye'de İngiliz kuvvetleriyle yaşanan çarpışmalar mevcut. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Milis Yarbay Ali Şefik Özdemir Bey komutasındaki birliklerimizin Derbent Zaferi olarak tarihe geçen ve Musul, Kerkük ve Süleymaniye'nin kontrolünü sağlamlaştıran çarpışmada İngilizleri yenilgiye uğratması bunun bir örneğidir. Genelkurmay Başkanlığı'nın bir Şubat bin dokuz yüz yirmi iki tarihli emriyle daha önce Antep'te Kuvayi Milliye Komutanlığı yapmış olan Yarbay Özdemir Bey, dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi ikide Revandiz'e gitmek üzere Ankara'dan hareket etmiştir. Özdemir Bey'in komuta ettiği ve İngilizlerle çarpışan Revandiz müfrezesi Kuvayi Milliye'nin bir parçasıdır. Ayrıca otuz Ağustos Zaferi ve İzmir'in kurtuluşunun ardından Türk ordusunun İngiliz kuvvetlerinin yer aldığı tarafsız bölge adı altında işgal altında tutulan Çanakkale bölgesine kararlılıkla yürüdüğünü, bu karşılaşmanın bin dokuz yüz yirmi iki yılı Eylül ayı başından Mudanya Mütarekesi imzalanana kadar geçen sürede İngiltere ile Ankara hükümeti arasında büyük gerilime yol açtığını, Çanakkale krizi olarak anılan bu gerilimli sürecin İşgal Orduları Komutanı İngiliz General Charles Harrington'ın aldığı inisiyatifle savaşa dönüşmeden çözüldüğünü de vurgulamak gerek.
yedinci Ordu Komutanı Mustafa Kemal Paşa'nın habersiz ricatı Yıldırım Ordular Grubu'nun yenilmesine yol açtı.
Filistin, Suriye, Irak cephelerini korumak için dört, yedi ve sekizinci ordulardan oluşturulan Yıldırım Ordu Grubu'nun ilk komutanı General Falkenhayn'dır. Bir yıl sonra bu görevi Liman von Sanders Paşa devraldı. Mustafa Kemal Paşa yedinci Ordu Komutanlığı'na ikinci defa olmak üzere yedi Ağustos bin dokuz yüz on sekizde atandı. dördüncü Ordu Komutanı Cemal Paşa, sekizinci Ordu Komutanı da Cevat Çobanlı Paşa'ydı. Çok üstün kuvvetlerle taarruza kalkan düşman yedinci Ordu bölgesinden cepheyi yarmayı başaramaz. sekizinci Ordu büyük darbe yer ve cephesi yarılır. Bunun üzerine de Yıldırım Ordu grubu tamamıyla geri çekilir. Yazışmalar ortada. Bu geriye çekilmede iddia edildiği gibi kimseye haber vermeden cepheyi boşaltmak gibi bir şey söz konusu değil. Yıldırım Ordular Grubu İngiliz kuvvetlerince büyük ölçüde imha edildi. En az kayıpla geriye çekilmeyi başaran yedinci Ordu'dur. Bu arada Avusturya hükümeti on dört Eylül'de barış girişiminde bulunmuş, Bulgaristan on dokuz Eylül'de mütareke istemiş, Kuzey Yunanistan'da bulunan General Milne kuvvetleri de İstanbul üzerine yürümek üzere Meriç sınırına yaklaşmıştır. Osmanlı hükümetini ateşkes talebi ve imzası için harekete geçiren asıl büyük tehlike budur. Suriye'deki durum değil. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde İtilaf Devletleri ile Mondros Mütarekesi imzalandı. Bu mütarekenin sonucu olarak otuz bir Ekim bin dokuz yüz on sekizde Liman von Sanders Yıldırım Ordu Grubu Komutanlığı'nı Mustafa Kemal Paşa'ya devretti.
Mustafa Kemal Paşa'nın Yıldırım Ordu Grubu Komutanlığı görevi yedi Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihine kadar sadece sekiz gün sürdü. Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a telgraf çekerek İskenderun'a İngiliz işgali olması durumunda silahla karşı koyacağını bildirince Yıldırım Ordu Grubu karargahı lağvedildi. Mustafa Kemal Paşa da İstanbul'a çağrıldı. Necip Fazıl'ın Büyük Doğu dergisinde Dedektif X sahte imzasıyla yayınlanan otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on sekiz, Mustafa Kemal'in komutanı olduğu yedinci Ordu ne sağındaki dördüncü Ordu'ya ne de solundaki sekizinci Ordu'ya ve bilhassa Ordular grubuna hiçbir haber vermeden ve hiçbir şeyi sızdırmadan birdenbire Bisan istikametinde son süratle çekilmeye başlıyor. Birdenbire cephe üzerinde müthiş bir yarık hasıl olmuş ve dördüncü Ordu ile sekizinci Ordu birbirinden uzakta ve temassız halde kalmışlardır. İngiliz ordusu hemen bu yarıktan içeri dalarak sekizinci Ordu'nun gerisine düşüyor ve bu orduyu kuşatıp kamilen esir alıyor vesaire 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 şeklindeki bu yalanlar yetmiş yıldır tekrarlana tekrarlana Galatı meşhur oldu. Bu yalanları gerçek zannedenleri yanıltıldıklarına ikna etmek de kolay olmuyor.
Milli mücadelenin çeşitli evrelerini ele aldığımız video serimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, içerikleri beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz.